Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'in Twitter üzerinden yapmış olduğum ankette en çok talep alan 5 altcoin'in güncel teknik grafiğine bakacağız. Aynı zamanda diğer altcoin'leri de ilgilendiren Bitcoin dominansı, Others Dominance ve Total 2 gibi grafiklerinde üzerinden geçeceğiz diyerek hemen konumuza geçelim. Bitcoin ile başlamamız gerekirse Bitcoin anlık olarak 55.600 dolar civarında seyrediyor ve aslında durmadan şuradaki destek hattına, yani 54.000 dolar civarına iğne atıp yukarıya doğru tepki alıyor. Buradaki destek şu anlık Bitcoin için iyi çalışıyor ama eğer bu destek aşağıya doğru kırılırsa, yani 54.000 dolar altında, böyle hatta 54.500 dolar altında günlük kapatmalar yapmaya başlarsa Bitcoin, bu 51.000 dolara kadar düşüşün çok daha sert olacağını gösterir bize. Size senaryoları anlatıyorum tabii ki. Daha sonrasında kendi düşüncelerimi söylüyorum. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Benim düşünceme göre Bitcoin'in aslında burada böyle 54.000 dolar bandında tutulması anlık olarak daha muhtemel geliyor. Tabii ki bir trader olarak veya yatırımcı olarak şartlara göre hareket ediyoruz. Olur da Bitcoin 54.000 dolar altı kapatma yaparsa altcoin pozisyonlarında da stop olmakta fayda var diyorum. Kendim de böyle hareket edeceğim. Oyun planım bu yönde. Eğer Bitcoin bu alanda tutunmayı başarırsa ve yukarıya doğru hareketini devam ettirirse ilk etapta 4 saatlik ribbon'ın üst ortalaması olan 58.000 dolar, daha sonrasında ise majör direnç alanımız 60.000 dolar tekrardan denenebilir. Bu alan altcoin'ler için güvenli alandır ama 54.000 altı kapatmalar altcoin'lerde son düşüşten daha da sert düşüşlerin gerçekleşmesine neden olacaktır. Dikkatli olmakta fayda var. Yani dediğim gibi aşağı yönlü harekette 54.000, yukarı yönlü harekette ise 58 ve 60.000 dolar Bitcoin'de seyir edilmeli. Aynı zamanda günlük grafiğe baktığımız zaman günlük grafikte de Bitcoin'de günlük EMA ribbon'ın 55.000 dolar civarına denk geldiğini görüyoruz. Ve Bitcoin 3 gündür bu ribbon üzerinde tutunmak için uğraşıp duruyor. İnşallah tutunmaya devam eder. Çünkü eğer altına inersek bu boğa korkusunda ilk olacak. Bitcoin ilk defa günlük EMA ribbon'ın altında kapatma yapmış olacak. Bu ribbon o yüzden günlük grafikte izlenmesi gereken en önemli grafiktir, böyle indikatördür diyebiliriz. Aynı zamanda 4 saatlik ve 1 saatlik grafiğe baktığımız zaman Bitcoin'de sıkışan bir üçgen formasyonunda oluştuğunu görüyoruz. Bu formasyonu ayı bayrağı olarak da nitelendiren analistler gördüm ben. Ayı bayrağı çalışırsa eğer Bitcoin'de 57.000 dolarlara kadar bir düşüş gelmesi mümkün. Ki ben çok çalışacağını düşünmüyorum. Çünkü teknik olarak ayı bayrağı aslında bayrak kısmı bu kadar uzun süre konsolide etmez. Bu aslında bir üçgen yapısıdır. Üçgen yapısı yukarıya doğru kırılırsa eğer demin söylediğim direnç alanları aşağıya doğru kırılırsa da konuştuğumuz destek alanları test edilecektir diye düşünüyorum. Kısa vadeli trade edenler Bu üçgeni takip etmeli. Özellikle 1 saatlik grafikte daha net gözüküyor. Şimdi Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı çok önemli olan destek alanının altına indi ve orada kapatmalar yapmaya da başladı. 4 saatlik kapatmayı yapmasına zaten çok az kalmış. Yani şimdi yapacak hatta. Bu alan önemli bir alan, konuşmuştuk. Fakat Bitcoin dominansı Bitcoin grafiği gibi bu olursa bu olur senaryolar çizilecek bir grafik değil. Dominans sonucu gösterir ve sonuç olarak hala yatırımcının altcoin'lere daha meyilli olduğunu görüyoruz. 52'nin altına indik, kapatma yapmaya başladık. Tabii ki günlük grafik üzerinde oversold bölgede olmamız altcoin'ler adına büyük bir tehlikenin hala devam ettiğini gösteriyor. Çünkü herhangi bir grafikte fark etmez sizin RSI bu kadar oversold bölgeye geldi mi bir tepki yemesi gerekir. Şu ana kadar Bitcoin aslında düşüşüyle beraber vermiş olduğu tepki dahi Bitcoin dominansının yeterli değil. Hala benim beklediğim tepki gelmedi. Ama burada da 52 altına inmemiz ve kapatmalar yapmamız halinde altcoin'lere girecek olan paranın biraz daha artması olası diye konuşmuştuk. Altta da 48-49 desteği var. Ben şahsen kendi düşüncemi söyleyeyim. Eğer olur da Bitcoin dominansı 48-49 alanına kadar gerilerse ben kısa ve orta vadeli altcoin pozisyonlarımın hepsini kapatırım. Çünkü bu alan artık Bitcoin'in sert bir hareket gerçekleştirmesi gereken bir alan olur. Altcoin'lerin satışa geçmesi gereken bir alan olur. Satışının artması gereken bir alan olur. O yüzden tabii ki bu artık sizin kendi stratejinize, böyle trade mantığınıza bağlı bir durum. Ama bu alana gelmesi artık dominans için bundan aşağısının çok çok daha zor olacağını gösteren bir alandır. Bu yüzden 48-49 civarı benim şahsen kısa ve orta vadede altcoin pozisyonlarımı kapatacağım alan olacaktır. Diyerekten bir de altcoin'lere giren total parayı temsil eden grafiği de inceleyelim. Bu ise biliyorsunuz total 2 grafiği. Yani Bitcoin'e giren para, Bitcoin'de olan parayı çıkardığımız zaman ne kadar para olduğunu gösteriyor kripto marketinde. Anlık olarak 980 milyar civarında bir para söz konusu. Burada çok önemli bir çanak formasyonu vardı. Onun kırılımıyla beraber yaklaşık olarak %131'lik bir yükseliş yakalandı. Bu zaten altcoin'lerin son dönemde böyle çok güzel yükselmesine neden oldu. Başta Ethereum ve XRP olmak üzere artık Doge'u da bu kategoriye alabiliriz. Burada psikolojik direnç alanı tabii ki 1 trilyon. Ama yani 1 trilyona geldiğimizde altcoin'lerde satış yiyebileceğimiz bir psikolojik durum olmadığı için Bunu da çok önemsemiyorum ben şahsen. Burada oversold bölge, overbought bölgedeyiz pardon artık biz. Özellikle haftalık grafiğe baktığımız zaman 86 civarında seyrediyor. Yani altcoin'lerde aslında Bitcoin hareketiyle beraber yukarıdan daha çok aşağıya doğru bir hareketin olması bana daha olası geliyor. Özellikle dominans dediğim gibi 48-49 civarına inerse buradaki çanak formasyonu zaten tamamlanmış, hedefine de gelmiş diyebiliriz. Total 2 grafiği için. Şimdi bugün çok sorulan 5 altcoin'in grafiğini, teknik grafiğini inceleyeceğiz. ONT ile başlıyorum hemen. ONT'ye bakmamız gerekirse bu arada Others Dominance grafiğini unuttum. Ona da geri döneceğim ONT'den sonra. ONT grafiğine bakmamız gerekirse haftalık grafikte ONT'nin önünde en önemli böyle direnç alanı 2.9 dolar civarı olarak duruyor. Bu alan üzerine atarsa eğer ONT'de de hareketin sertleşeceğini ben şahsen düşünüyorum. Daha kısa böyle küçük zaman dilimine baktığımız zaman 4 saatlikte destek alanı yaklaşık olarak 1.8 dolar civarına denk geliyor. Bu alan değerlendirilebilir bir alandır. Çok daha kısa vadeye baktığımız zaman burada bir düşüş trendi söz konusu. Yeni girişler için en azından bu düşüş trendinin yukarıya doğru kırılması beklenmeli. Kırılım sonrasında kısa vadede eski zirvesi olan 2.6 dolarlara doğru bir atağın gelmesi de ONT için olası. Sırf ONT bazında şu mor kutu altında, yani yaklaşık olarak 1.75 dolar altı yapılacak olan günlük bir kapatma manuel olarak stop olmamızı gerektirir. Zararı kabul edip kenara çekilmemiz gerekir. Hatta şöyle yapalım, altcoin'lere bakıp sonra Others Dominance grafiğine geçelim. NWC'ye bakalım bir de. Arkadaşlar NWC 1.37 dolar civarında seyrediyor. 0.70 dolardan değerlendirmiştik biz NWC'yi. Şöyle baktığımız zaman yaklaşık olarak aldığımız yerden %100 yükseliş yakalamış. Burada önemli bir destek alanı var. Hatta biz konuştuktan sonra destek alanına bir kez iğne de atmış. Buradan da değerlendirilebilirmiş. NWC'nin şöyle bir yapısı var. Haftalığa geçersek daha net göreceksiniz. Sert bir yükseliş, daha sonrasında konsolidasyon, yine bir yükseliş, yine bir konsolidasyon yapısı var. Yani bana sorarsanız kısa vadede artık NWC'den ben bir şey beklemem. Tabii ki buradan alıp da tekrar yukarıya doğru gidebilir. Ama teknik olarak artık riskin çok yüksek olduğu bir alandayız. Çünkü haftalık grafikte de 92 civarında seyrediyor RSI. Bu yüzden NWC için yeni girişlerin kesinlikle yanlış olacağını şahsen düşünüyorum. Elimde tuttuğum 0.7 dolardan değerlendirdiğim News Crypto tokenlarını ise satmadım. Hala elimde tutmaya devam ediyorum. Bitcoin eğer böyle 54.000'den 51.000'e doğru sert bir düşüş yaşarsa o zaman kardan zarar edip NWC pozisyonumu da kapatırım. Benim NWC ile ilgili planım bu yönde. Yeni girişler için çok tehlikeli. Tekrar üzerine basarak söylemiş olalım.
Digibyte çok sorulmuş bugün. Böyle farklı coinlerin sorulması da güzel oluyor. Her zaman aynı coinleri inceliyoruz çünkü. Digibyte arkadaşlar, burada bir üçgen yapısı varmış ve bu üçgen yapısını yukarıya doğru bugün kırmış. Yani aslında giriş yapılacak bölge şu bölgeymiş. Fakat böyle güzel de bir yükseliş yakalamış yukarıya doğru. All time high seviyesinde olduğu için burada herhangi bir direnç belirlememiz söz konusu değil. Ama baktığımız zaman hedef olarak nereye görebiliriz diye sorarsanız şöyle alalım. Kırılımla beraber eğer piyasada rüzgar tersine dönmezse, yani Bitcoin destek altında kapatma yapmazsa Digibyte'da da 21-22 cent civarına doğru bir atak görmemiz olası. Destek alanıysa buradaki üçgenin kırılım yapmış olduğu yerdir. Yani yaklaşık olarak 14 cent civarına denk geliyor. Bu alana gevşer mi bilmiyorum ama elinizde tutuyorsanız bu alan altında yapılacak olan kapatmalarda stop olmakta fayda var diye ben şahsen düşünüyorum. Digibyte içinde durum bundan ibaret. Şimdi benim de elimde tuttuğum XRP'ye bakalım. Arkadaşlar XRP'de burada bir düşen trend var 4 saatlikte ve bir türlü üzerine atamıyor XRP. Artık kaçıncı denemesi bilmiyorum ben de. Bugün de birkaç kez denedi. Fakat hala bu üçgen üzerinde kapatma yapamadı. Daha doğrusu düşen trend üzerinde kapatma yapamadı. İlk etapta XRP'nin bu alan üzeri kapatma yapması, daha sonra ise majör alan olan 1.50 dolar üzeri kapatmalar yapması gerekir ki tekrardan bir yükseliş trendine girdik diyebilelim. Aynı zamanda buradaki düşen trendin direnci 4 saatlik EMA Ribbon'ın da <clears throat> geçtiği alana denk geliyor. O yüzden bu alan önemli bir alan teknik olarak. Bir dead cross da oluşmuş. Eğer tabii ki üzerine atıp kapatmalar yapmayı başarırsa XRP, o zaman buradaki dead cross yapısı tekrardan golden cross'a dönecektir. Ama anlık olarak dirençte olduğu için yeni girişlerin doğru olmayacağını teknik olarak söyleyebilirim. XRP için değerlendirilebilir alan şuradaki alandı. Oradan da alım yaptık çok şükür. Şimdi bekliyoruz. Eğer yeni alım için nereden alım yapmamız doğru olur diye sorarsanız ya şuradaki desteğe gelmesi gerekir ya da buradaki trend kırılımıyla beraber direnç üzerinde kapatmalar yapması gerekir XRP'nin. Fakat XRP'nin bir de Bitcoin paritesi var ve Bitcoin paritesinde daha sağlam durduğunu söyleyebiliriz. 4 saatlik ribbon üzerine de atmış durumda şu an. Burada da bir düşen trend söz konusuydu. Bu düşen trend yukarıya doğru kırıldı. Retest hareket de gelmiş. Şimdilik Bitcoin paritesinde güçlü duruyor. Umarım dolar paritesinde de bir kırılım gelir. Bu o zaman dediğim gibi artık bir rally tekrardan tetikler. Bu yüzden XRP aslında sırf Bitcoin grafiği güzel durduğu için elimde tutmaya devam ediyorum.
Diyerek bir de SXP'ye yani Swipe'a bakalım. Arkadaşlar, Swipe şu an tam böyle destek alanında. Bu alan aslında alınabilir bir alan diyebiliriz teknik olarak. Bu alandan alırsın mesela, bu alanın altına yani 3.95 altına 3.85'e mesela stop koyarsın. %5'lik bir zararı kabul edersin. Böyle alım yaparsın. Çünkü buradan mesela uçup gittikten sonra bir alım yapmanın mantığı yoktur. Şu an destek bölgesinde bu coin. Buradan mesela değerlendirilip altına stop koyulabilir. Eğer yukarıya doğru hareketini devam ettirirse zaten 5 dolarlara doğru bir hareketin gerçekleşmesi de olası olacaktır. Minör bir omuz baş omuz formasyonu da oluşmuş gibi duruyor burada ama şuradaki iğne biraz can sıkıcı. O yüzden bunu çok kale almıyoruz. Dediğim gibi tam böyle destek alanında durmaya devam ediyor. 4 saatlik ribbon'da tam o desteğe denk geldiği için teknik olarak 4 doların önemli bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Videoyu bitirmeden önce Others Dominance grafiğine de bakalım. Yani unutmadan onu. Others Dominance grafiği 14 civarında seyrediyor. Bu aslında küçük market cap'li coinlerin sahip olduğu para dominansını gösteriyor piyasadaki. Burada önemli bir mor kutumuz vardı yine. Bu mor kutunun üzerinde kapatmalar yaptıktan sonra yukarıya doğru bir hareketin gelmesi ben şahsen bekliyordum. Konuşmuştuk da. Yine yukarıya doğru hareketini devam ettiriyor. Bu grafik dediğim gibi böyle demirbaş değil de küçük altcoin'lerin grafiğini temsil eder. Buradan yukarıya doğru 16-17'lere doğru bir atak gelirse küçük Satoshi'li mesela IoTeX gibi tokenların böyle değer kazanabileceği bir periyoda girebiliriz. Ama artık dominansın çok oversold bölgede olması da bana video başında söylediğim gibi altcoin'lerle ilgili biraz temkinli olmamız gerektiğini söylüyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.